E, oyunculuğumun yanı sıra eğitmenlik yapıyorum aynı zamanda. Ve e, oyuncu olarak devam ediyorum görevime. E, şimdi de Mersin'de, e, Mersin Şehir Tiyatrosu'nun, Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun sanat yönetmeni olarak e, bir yoldan, başka bir yoldan devam edeceğim. Başta e, Sayın Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in sanata ve sanatçıya yaklaşımı, e, onun altından giderek ekibi, e, Bengi Hanım olsun, Mehmet Yılmaz olsun, e, yani o ekip e, zaten e, o kadar vizyonu geniş ve e, güzel ki, umut verici bütün söyledikleri her şey. Artı üzerine buradaki e, sanatçı arkadaşlarımızla, teknik arkadaşlarımızla hepsiyle e, bir ön görüşme yaptık, tanıştık. Çok pırıl pırıl, e, hepsi çok enerjik, çok iyi şeyler yapmak isteyen tüm sanatçılar gibi. O heyecanı, o gücü gördüm. O yüzden de ben hani bir an önce bir şeyler yapalım ve bugüne kadar yapılanların bundan sonra bu bir bayrak yarışı gibi diyorum. Biz de bundan sonra üzerine de daha koyarak yolumuza devam edeceğiz, işimizi yapacağız. Çok güzel şeyler olacak. Zaten dediğim gibi belediye başkanımız Vahap Bey bu konuda sonsuz açık. Sanatçıların da yolunu açan bir insan. Bu bir kere gerçekten çok umut verici ve böyle olunca da o zaman daha sınırsız düşünebiliyorsunuz. Şunu da yapalım, bunu da yapalım diyebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim. Farklı farklı yönetmenlerimizi davet edeceğiz, yazarlarımızı davet edeceğiz. Çeşitli atölye çalışmalarımız olacak. E, halkımızın, seyircimizin de içinde olacağı interaktif çalışmalar e, yapmayı düşünüyoruz. Şimdilik e, projelerimiz bunlar. E, sanatla gerçekten iyileşeceğimizi düşünüyorum. Belki çok klişe bir laf ama çok doğru bir laf e, ve bunu sık sık hatırlamakta yarar var diye düşünüyorum. Evet, sanat iyileştirir, tiyatro daha da iyileştirir hatta. E, o yüzden de e, sakın vazgeçmesinler kentlerinde kurulan bu tiyatroyu desteklemekten, bunu seyircilerimize e, söylüyorum. E, ama onun yanında da e, Belediye Başkanımız Sayın Vahap Bey'e ve e, ekibine sonsuz teşekkürlerim var buradan. E, böyle güzel bir tiyatroyu kurdukları, destekledikleri için.
Ee, Mersin Büyükşehir Belediyesi sanat birimlerinin genel koordinasyonunu yapmak üzere görevlendirildim. Ee, Mersinli sanatseverlere e, daha verimli, daha büyük eserler, daha güzel eserler, daha iyi eserler gösterebilmek için e, tüm sanat birimlerimizle ortak çalışmayı koordine etmek üzere çalışmalarımız başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan bir şehir tiyatrosu var Mersin'de. Sayın Vahap Seçer Beyefendi e, belediye başkanı olduktan sonra Şehir tiyatrolarının revize edilmesini ve iyileştirilmesini e, istedi. Bu e, bağlamda biz çalışmalarımıza başladık. Sayın Murat Atak e, sanat yönetmenliğinde şehir tiyatrosunu yeniden yapılandırdık. Ve bugüne kadar iki buçuk yıllık süre içinde Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu gerçekten Türkiye'deki tiyatro e, skalasında iyi bir yer aldı, başarılı bir yer aldı. Diyelim ki Mersin Büyükşehir Belediyesi bir e, müzikal yapacak. E, tiyatrosu var. Burada bir orkestrası var. O zaman ne oluyor? Bu müzikal yapmak için biz bu Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin orkestrasını ve tiyatrosunu kullanarak bir müzikal ortaya koyacağız. Sanat halen daha insanlığı geliştirmeye, iyileştirmeye devam ediyor. Sanat barışı destekliyor. Sanat onurlu, e, omurgalı insanı destekliyor. E, Dolayısıyla sanatın geliştirici, iyileştirici, yönlendirici, yüreklendirici gücünü biz kullanarak coğrafyamızdaki e, insanların rahat, huzur ve ferah ve barış içinde yaşamalarına katkı vermeyi arzu ediyoruz sanat aracılığıyla.
Merhaba, ben Mimar Sinan. Sizlere beş asır öncesinden sesleniyorum. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğdum. O gün İstanbul'un fethinin otuz yedinci yıl dönümü günüydü. doksan sekiz yıl yaşadım. Devlete tam yetmiş yıl hizmet ettim. Yavuz Sultan Selim döneminde birkaç yıllık bir ön eğitimden sonra İstanbul'daki Acemi Ocağı'na alındım. Acemi Ocağı orta öğretim düzeyinde bir teknik okuldur. Osmanlı ordusuna teknik eleman yetiştirir. İstanbul'da her şey çok ilginçti. Bir imparatorluğun yüreğinde dolaşıyor. Bu dev sütunların ikisini İstanbul'dan temin ettim. Üçüncüsü İskenderiye'den, dördüncüsü Baalbek harabelerinden getirilmiştir.
Aa, ayıp ayıp. Teyze bilmem ne demiş. Vatan için.
Ben çok zalim bir kadın olacağım. Bütün erkekleri verem edeceğim. Efendim, kırmızı beyaz çiçekleri vereceğim.
Ey! Fatih'ten sonra İstanbul'u ikinci kez fetheden kahraman ordumuzun önce mümessili Refet Paşa Hazretleri. Paşamız size çok güzel bir nutuk hazırlamıştır. Gebersinler! Gebersinler! Defolup gitsinler! Defolup gitsinler! İşte o zaman can siperhane, fedakarane çalışırım. Allah'a şükür kanaatkar bir insanım. Bir lokma bir hırka. Ne verseniz kabulüm. Politikadan nefret ederim.
Minik tavşan neredesin?
Elma dersem çık, karpuz dersem gene çık.
Ay, karpuz olur mu paçocuğum? Armut demen lazım.
Ne fark eder canım? Bak hala bulamadım.
Uf, sihirbaz madrabaz neredeyse gelecek. Nerede bu küçük tavşancık?
Tavşanım baksana, tiki tiki yapsana. Tavşanım baksana, tiki tiki yapsana. Tavşanım. Aa, ay!
Ne oldu?